Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kurban Bayramınız hepinize kutlu olsun. Bu e, Kurban Bayramı'nın dördüncü günü bugün. E, sizlerle e, bayramlaşıyoruz hem şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, konunun başlığında da anlayacağınız gibi e, bayramda e, kurban kesiyoruz. Fakat bunları olduğu gibi kurbanı, asıl konumuz şey, e, e, yiyeceklerin tazeliğinin korunması. E, artık bir yeni bir kültür oluşmaya başladı. Her evde buzdolabımızda dipfriz var. Bir de ekstradan dipfriz aldık. Dipfriz aldık. Bunu da fişe taktık. E, bir malzeme alınınca eve veya bir malzemeye sahip olunca veya bir yazlığa sahip olunca veya bir başka otomobile sahip olunca bunu kullanmak istiyoruz. E çünkü boş boşuna elektrik niye yaksın? E, ben e, çıktığından beri bu dipfriz işine karşıyım. yirmi yıl, otuz yıl önce artık ben gençliğimden beri karşıyım ben. Kurban Bayramı'nda da etlerin dipfrize girmesinden karşıyım. Şu güzelim eti görüyor musunuz ya, kıpkırmızı. Şu güzelim eti nasıl kıyıyorsunuz da siz dipfrize koyuyorsunuz? Ben hala aklım almıyor. Şunun güzelliğine bir bakın. Ye bir hafta boyunca al buzdolabında koy ye. Yani tazecik et. Bunun sen nasıl dipfrize koyabiliyorsun bunu? Yani ben bilmiyorum yani. Benim bana çok yanlış geliyor. Hiç yemeden, bir lokum almadan bile dipfrize koyanlar var. Ya bir et yani üç gün dört gün dinlenmeden zaten konmaz dipfrize. Yenmez yani. Dipfrizi bırak. iki üç gün iki gün beklemesi lazım. Şu et şu anda üç, üçü dördüncü günü yani buzdolabı soğuk zaten. iki derecede üç derecede duruyor benimki. E şu, yani yenir yani bu. Tazecik et ne olacak ki bundan? Sen bu eti alıp yok kıyma yapıyorsun ya şey yapıyorsun, e dipfrize atıyorsun. Ya yemin ederim bak bu otellere de gittim ben. Beş yıldız otellere de gittim, şeyde gittim. Dipfrizden çıkan hiçbir yemeği benim midem almıyor. Yani hiçbir lezzeti yok. Saman gibi bir şey. Ha saman ha şey. Hatta bir de otellerde tavuğu da koymuşlar. Tavuğu da dipfrizden çıkıyor. Ya böyle bir şey yok. Ki bunların dipfrizde saklanma süresi üç aydır. üç aydan sonra etin tadı da kaçar, şeyi de kaçar. Sen bir yıl boyunca dipfrize bekle, çıkart. O etin ne tadı olur? Zaten kayış gibi olur. Yiyemezsin zar. Zar yiyemezsin sen zaten onu. Sen yediğini sanıyorsun. Sen güzel bir yemek yediğini sanıyorsun. Yemiyorsun.
Git kasaptan al, yiyebileceğin kadar ye. Ondan sonra git kasaptan al. E ne elektrik parası öde ne bir şey öde. Zaten yani dipfrize bir şey koymana gerek yok. Açlıkta değiliz, kıtlıkta değiliz, kutupta yaşamıyoruz. Kasap var aşağıda. Kasapta ne güzel tazecik adam kesmiş etini, koymuş oraya. Reyondan git al, beğen, ye. Kurbanını kes. Ama o kadar büyük kurban kesmene veya üç pay dört pay kesmene gerek yok. Kalkıp da bunları dipfrize atıp da ziyan etmene gerek yok. Ben biliyorum ki şu andaki videoyu izleyenler de biliyorum. Bir sene, iki sene o dipfrize o sizi zehirler. Yapmayın. üç aydan fazla saklanmaz bu dipfrizde. İstediğiniz yere araştırın. İstediğiniz şeyi yapın. Ondan bir tat alamazsınız. Şu kırmızı etin, şunun tadını alamazsınız. Bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Şunun tadını alamazsınız. Saman gibi bir şey olur. Yani verdiğiniz paraya yazık. Yazık yani. Günah. Adam, ya ben yıllarca bu gıda işinde artık yani şey yapmışım yani, bu cahillik mi, başka bir şey mi? Bilmiyorum yani, bu yeni bir sistem mi? Ya gelmiş karpuzu mesela, bakın arkadaşlar, meyvelerin hiçbiri karpuza girmez ama buzdolabına girmez. Aromasını kaybeder, tadını kaybeder. Onu sıcak, serin bir yerde koyarsın. Dur, durması gerekiyor. İşte muz olsun, çilek olsun, bunlar hiçbiri buzdolabına girmez. Karpuz, kavun, meyvelerin hiçbiri buzdolabına girmez. Ya girmemesi gerekiyor zaten. Ve onları biz serin yerde saklıyoruz. Ee, ka-, mesela dışarıdan karpuzu aldık. Bir gün boyunca serin bir yerde tutuyoruz. Ondan sonra alıyoruz onu, yiyoruz. Yiyemediğimiz şeyi de folyo ile kapatıyoruz. Streç filmle kapatıyoruz. Bekletiyoruz yine serin bir yerde. Yani buzdolabına asla sokmuyoruz. Ne kavunu, ne karpuzu, ne meyveyi, ne muz, başka bir şey. Zaten bunları siz soğuk yediğiniz zaman ya faranjit olursunuz ya bronşit olursunuz. Boğazlarınızı üşütürsünüz. Hasta olursunuz. Olacağı o. Ki yenmez zaten o şekilde. Yani benim anlatmak istediğim arkadaşlar, lütfen Kurban Bayramı'nda yiyebileceğimiz kadar keselim. Üçte birini işte dağıtalım. Bize zaten kalacak üçte biri. Onları da, onu da bir hafta boyunca yersiniz. Yapmayın dip frize bırakıp da kurbandan önce aa, dip frizimizi, dip frizimizde bir sürü et var. Önce onları yiyelim. E, ondan sonra kusana kadar etini ye. Ondan sonra kurban kesildi mi taze eti yeme. E ne yapacağız eti? E, hadi bunu atalım e, dip frize. E, ne gerek var? Çok et yedik zaten. E, zaten bu kadar fazla et yenir. Yani çok da yenmez yani o kadar fazla et.
Yiyebileceğiniz kadar belirli bir limiti var. Ki taze eti yediğiniz zaman bir problem yapmaz. Bu sindirim sisteminde hani diyorlar ya, bekleyen et iki üç günden sonra sindirim sistemi bir problem yapmaz. Problem yapanlar dipfrizden çıkan etlerdir. Bunlar problem yapar. Ben, ben inanıyorum ki yani esnaf lokantasına gidin. Orada taze taze et, de, et yemekleri de var. Yani güvendiğiniz bir esnaf lokantasına gidip yiyebilirsiniz. Orada zaten et yemen kimse kaçırmıyor ki. Şimdi dipfrizden eğer benimkini garanti kontrol etmek istiyorsanız şöyle yapın. Bir gidin kasaptan alın kıyma, güzel bir kıyma alın. Bir de dipfrizinizden çıkan bir kıyma alın. Lütfen ne olur ikisini karşılaştırın. İkisinden de evde gidin köfte yapın. Hangisinin tadı daha güzel? Beni daha iyi anlayacaksınız. O zaman diyeceksiniz ki ha Osman Çakır haklıymış kardeşim. Biz bu dipfrizi almakla büyük hata yaptık. Evet, büyük hata yapıyorsunuz. Bu evlere giren dipfrizler büyük hatadır. Bunlar bilmiyorum, hem insanlığı, insanlık olarak da hata yani. Yani bu Kurban Bayramı'nın artık bayramların da bir özelliği kalmadı. İnsanlar birbirine et getirip götürecek falan getirecek. Allah razı olsun, getirenler var, götürenler var. Onu şey yapıyorlar. Yani buna kesinlikle karşıyım. Ee, inşallah Kurban Bayramımıza kutlu olur. Ne kadar çok insana dağıtabilirseniz, aynı mahallenizde de olmasına gerek yok. Muhtarlar sorduğunuz zaman söylerler zaten. Ee, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Size dipfrizsiz, yani soğutucusuz günler diliyorum. Etleri, yemekleri lütfen taze olarak, tazecik olarak tüketelim. Ee, bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.